Arkadaşımızın derhal serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Yine geçen hafta Antep Milletvekilimiz ve Meclis İdare Amirimiz Mahmut Toğrul'a uyduruk suçlamalarla 2 yıl 6 ay hapis cezası verildi. Bu ceza ve tutuklamalar halk iradesine bir saldırıdır. Bunu buradan şiddetle ve nefretle kınıyoruz. Bu kararların derhal kaldırılmasını talep ediyoruz. Siz halkın seçilmiş temsilcilerini yargılayamazsınız. Bu cezalarla HDP'yi yıldıramazsınız, korkutamazsınız. İşte bu salona bakın, yılmayacağımızı, korkmayacağımızı buradan bir kez daha göreceksiniz. İşte böylesi bir süreçte değerli arkadaşlar bizler yerel seçimlere hazırlanıyoruz ve hazırlıklarımızı çok kapsamlı olarak yürütüyoruz. Çünkü hazırlıklarımızın ilk aşamasını aslında biraz önce ifade ettiğim toplantılarımızla planlamaya çalıştık. Hazırlıklarımızın ilk aşamasında önemli ölçüde tamamlandığını ifade etmekle birlikte özellikle 40'ı aşkın ilde ve 500'ü aşkın ilçede halkımızla birlikte fizibilite çalışmalarımızı tamamladığımızı belirtmek istiyorum. Yüzlerce STK, sendika, oda, yöre derneği, yurttaş girişimi, meslek birliği ile görüşmeler yaptık ve seçim takvimimizde bu anlamda bir şekilde oluşmuş oldu. Bölgede özellikle Kürt partilerle ittifak görüşmelerimizin sonuç alıcı bir biçimde devam ettiğini ve olumlu yönde ilerlediğini de buradan belirtmek istiyorum. Batı'da ise tabanda en geniş demokratik ittifak nasıl sağlayabiliriz? Bunun arayışı ve çabası içerisindeyiz. Adaylarımızı yerellerde halkımızın demokratik tercihlerine göre ortaya çıkaracağız. Ve biz halkımıza her zaman güvendik değerli arkadaşlar. Güvenmeye de devam ediyoruz. En doğru tercihi çıkartacak ve bizim önümüze getireceklerine olan inancımız tamdır. Önümüzdeki günlerde çalışmalarımızın ikinci aşamasına geçeceğiz ve adaylık başvurularının değerlendirilmesi, yerellerde ittifak ve ortaklık görüşmeleri, adayların netleştirilmesi sürecini de en kısa zamanda başlatacağız. Aday adayı başvuru tarihimiz 20 Kasım 5 Aralık tarihleri arasında olacak.
Buradan tüm halkımıza çağrı yapıyoruz. Yaşlısından gencine, erkeğinden kadınına, bu ülkede demokrasi isteyen, bu ülkede barışı isteyen, bu ülkede özgürlükleri isteyen herkesin HDP çatısı altında siyaset yapmaya, yerellerde söz sahibi olmaya ve HDP'ye başvuru yapmaya buradan herkesi davet ediyoruz. Evet, bu tarihler arasında Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle herkesin partimize başvuru yaparak bu başvurularda başta belediye eş başkanlıkları olmak üzere belediye meclis üyelikleri ve muhtarlıklara aday olmaya herkesi buradan bir kez daha davet ediyoruz değerli arkadaşlar. Yerelde iktidar yürüyüşümüzü kararlı ve emin adımlarla sonuca doğru götüreceğiz ve faşizmin alabildiğine tırmandırıldığı, demokratik yaşamın sıfırlanmaya çalışıldığı bir süreçte bu yerel seçimler kuşkusuz ki stratejik bir önem taşımaktadır. Gelecek 10 yıllarımızı belirleyecek bir niteliğe sahiptir. Tek adam rejiminin çözüleceği ve kırılma yaşayacağı nokta yerel seçimlerdir. Aslında yerelin de ötesinde değerli arkadaşlar, merkezi de belirleyecek bir seçim olacaktır 31 Mart seçimleri. AKP'nin kaybedeceği yerler ve yerel seçimler meşruiyeti zaten tartışmalı olan tek adam rejimini saraya hapsedecek ve çözülme sürecini hızlandıracaktır. Bu açıdan 31 Mart'ı özellikle 7 Haziran'ın, 1 Kasım'ın, 16 Nisan'ın ve 24 Haziran'ın bir devamı olarak görüyoruz ve bu seçimlere de böyle yaklaşacağız. Demokratik siyaseti parlamentodan silemediler, parlamentodan atamadılar. Yerel yönetimlerde de silmelerine, atmalarına asla izin vermeyeceğiz. Yerellerde iktidarı AKP'nin faşist zihniyetine asla teslim etmeyeceğiz arkadaşlar. Bunu buradan çok açık yüreklilikle ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, mevcut gidişattan rahatsız olmayan bugün Türkiye'de hiç kimse yok. Bir yanda faşizmin ağır baskısı, diğer yanda ekonomik kriz, yoksulluk ve işsizlik halkları adeta bezdirmiş ve bir patlama noktasına getirmiştir. İşte 31 Mart bu iktidardan kurtulmak için tarihi bir fırsattır ve tarihi bir fırsat yaratmaktadır. Bu açıdan Tüm demokrasi güçlerinin faşizmin bu ağır baskısı karşısında güç birliği yapması tarihsel bir sorumluluktur. Halklar tabanda ittifak kurabiliyorsa eğer, demokrasiden yana olan tüm kesimler niye ortaklaşmasın, niye birlikte hareket etmesin? Partimiz Kürtlerin, Türklerin, Alevilerin, Sünnilerin, Süryanilerin, Arapların, Çerkezlerin, buradan ismini sayamadığımız bütün halkların, bütün kimliklerin, bütün inançların, kadınların, gençlerin, yani özgürlük talebi olan kesimlerin mücadelesinin öncüsü ve taşıyıcısıdır değerli arkadaşlar. Partimizin ittifaklarını genişletme, faşizme karşı toplumun tüm ezilen kesimlerini bir araya getirerek bir demokrasi cephesi oluşturma görevi devam etmektedir. Geçmiş zamanlarda da yaptık, bugün de yapacağız, yarın da bunu yapmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki yerel seçimlerde de bu bir araya gelme çabamız devam edecektir. Halklar, ezilenler, yoksullar, emekçiler ittifakının bir araya gelmesi, hayat bulması, örgütlenmesi için çaba göstermeye hep birlikte devam edeceğiz. Bizim ittifak anlayışımız tepede değil, tabanda, kapalı değil, şeffaf olacaktır. Bununla neyi kastediyoruz? Halkın güncel ekonomik, demokratik talepleri etrafında kurulacak ilkeli ittifaka kapımız şimdiden açıktır. Yoksulluğa karşı her türlü dayanışmayı güçlendirmeye de hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum. Çünkü bizim belediyecilik anlayışımız halkın doğrudan yönetimde söz sahibi olmasını, kendi yaşamı ve yaşam alanı konusunda politika belirleyicisi olması anlayışına dayanıyor. Bu amaçla kurulacak olan ittifakların ancak bu demokratik talepleri ortaklaştıran kesimlerin bir araya gelmesiyle kurulabileceğini ve bu kesimlerin ihtiyaçları etrafında örgütlenebileceğinin farkındayız.